Herkese merhaba, ben Mert. Bugün sizlerle Minecraft Yogbox'un ikinci bölümünde birlikteyiz. Geçen bölüm, bundan önce bir bölüm daha çekmiştim. Buraları yapmıştım. O çok boş geçmişti. O yüzden onu yüklemeyeceğim. Bu bölüm buraları yaptığımız için ilk işçimiz madenci oldu. Bu bölüm şeye gideceğiz. O garip yere. Gösteririm şimdi. Bu arada kılıcımı değiştirdim. Çünkü o kılıç sadece ileri zıplatıyormuş. Bu yeri falan çok hızlı kırıyor. Nereye koyuyorsun ya? Fatal error. O yüzden bunu kullanacağım. Tık. Tamamdır. Şu garip yere gidelim direkt. Orayı sömürmemiz lazım. Acayip güzel şeyler çıkıyormuş. Bu arada birisi bu yıldır olur umarım. Bu yıldır yeter bize. Yardır. Yardır, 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 yardır. Koş, koş, koş. Gidelim şuraya. Evet geldik. Bu ne? Aqua Titan. Şimdi buranın ne olduğunu göstereceğim. Yanlış koyarsanız böyle oluyor. Bakın. Canınız gidiyor ama gitmiyor. Oo. Geri niye gelmiyor bu? Hayır. Ya bitti. Oh yeah. Oh yeah. Bundan mı lazım buraya da? Hey, kırmızı şeyden yok bizde. Demek ki yapamayacağız. Buraya vurulmuyor bile. İyi o zaman bir tane daha kırmızı bulmamız gerekecek. Demek ki sonraya kaldı iş. Demek ki bu bölüm madenciye bakacağız neler buldu. Madenciyi sanmıştım ben geçen bölüm oraya. Bir şeyler bulmuştur herhalde. Sur çekeceğim bir de şehre ya. Çok kötü. Uf, kastı. İçeriği de torçlandıracağım. Kimse girip çıkamaz. Yardır yardır yardır. Bunda direkt fire geldi. Aa, fire gitmiş. Niye ya? Niye?
Aa, böyle yapabilirim. Umarım madenci de vardır. Yok. Dur, bu ne? Chamber. Taş yok mu taş? Aa, varmış furnace. Ters yaptık. Burada da taş istiyordum ben. Yarısını ver şunu. Şunu şuraya koy. Şöyle. Tamamdır. Onlar ne? Aa, kırmızı. Bu ne? Oo, Quicksilver. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Lan lan lan. Ulan. Bir an önce sur çekmeliyim. Yardır. İnşallah olur. Hadi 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 hadi. Olur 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 olur. Olur var bu iş. Ya yürü. Hadi. Olmazsa yuh yani. Nay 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 nay. Koş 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 koş. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Hayır. Oo. Burada inlemeyiz herhalde. O kadar da değildir. Neden olmadı ya? Her şeyi denedik. Ne lazım acaba oraya? Onca taş vardı. Her neyse ya. Cobblestone'dan mı çeksek sur? Cobblestone'dan çekelim. Demek ki madene ineceğiz. Orada bir de banka yaptım. Bu işe yarıyormuş. Bunları falan koyuyorsunuz, paraya çeviriyorsunuz.
Madenci. Madenci. İki tane vis kristal. Alırım. Vis var mı burada? Vis yok. Sizi tekrar deneyeceğim ya. Çok merak ettim niye olmadı. Ayı yani almışım. Bunu denemedik gibime geliyor da şunu. Kristal. Geri gelmemeleri çok kötü ya. Geliyordu diye hatırlıyorum. Su aldım. Eğer orayı açarsam neden aldığımı göstereceğim. Hadi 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 hadi. Hadi be. Üf. Koş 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 koş. Ah. Bismillah. Oba! Proyum oldu. Bak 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 abine bak. Bunu bu yüzden aldım işte. Çok aşağı iniyor bu. Bayağı aşağı iniyor. Nefesimizi tutabilecek miyiz? İnmedi mi o aşağı? İn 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 in. İn in öleceğiz in. İn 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 in. İn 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 in. Hadi. Oh. Dur, kapat şurayı. Buradan çıkmak ayrı bir işkence olacak. İşte bu. Bunları alalım. Şöyle. Of fena. Hop. Hadi be. Aldık mı onu? Aldık. Fena. Ondan çok güzel itemler çıkıyor. Z. Kır. Bak bunu göstereyim ne olduğunu. Bak şöyle şöyle. Bakın. Değiştirilebiliyor. Bu yüzden çok güzel. Şöyle gel. İn. Şöyle gel.
Şöyle gel. Tamamdır. Hadi işte budur. İşte bu yüzden çok güzel. Öf be, neler çıktı. Daha kaç tane var lan? Uf. Bunlardan neler yaparım ben. Oy oy oy. Gel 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 gel. Of. Şöyle, şöyle, şöyle. Oy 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 oy. Şuraya bak. Hiç üşenmem, toplarım. Oh. E yeter artık. Neler çıktı? Bunlar ne işe yarıyor lan? Bir ton geniş chest'imiz oldu. Oha. Yenileniyor mu lan bu? İşsizlik budur beyler, dağılın. E yok artık. Kaç tane var lan? Bir ton chest'imiz oldu iyi yanından bakarsak. 4. Daha fazla depo kaldırmayacak. Oh tamam, bitmiş şükür. Bunlar ne? Buraya da mı taş koyuyoruz? Buraya bir şey koymuyoruz herhalde. Bunlar kırılmıyor. Tam şuradan. Şöyle bir çıkalım. Öf, bu iş uzun sürecek. Hadi be, 2 saat sürer şimdi. Of. Of, öldüm. Hadi çık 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 çık. 38 metre. 37 metre.
Yeter. Of. Bak sıyırdık. Aha çıkışı gördüm. Yok. Şuraya bak, 2 saattir yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Gece mi oldu ne? Çık çık. Oh. Çık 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 çık. Orası bak. Sonunu gördüm. Hadi hadi. Abo. Kapandı mı yol? Uf.